Merhaba, haftanın ikinci videosunda her zaman olduğu gibi risk iştahının en yüksek olduğu ürünler üzerine konsantre olacağız. Yani Amerikan borsaları ve kripto paralar. Hadi başlayalım. Evet, Amerikan Başkanı Biden bu hafta Powell'ı aniden çağrıverdi. Pek planlanmış bir toplantı değildi. Konunun yüksek enflasyon oranları olduğu tartışıldı ve üzerine konuşuldu. Aylarca biz biliyorsunuz yayınlarımızda yüksek enflasyonun ana sorumlusunun aslında yanlış para politikası olduğunu ve bunun ne olursa olsun çok büyük belalar yaratacağını ve Powell'ın bu işte ne kadar geciktiğini aylardır burada dile getirdik. Ve sonunda da önce Biden işte önce enflasyonu Putin'e yüklemeye çalıştı, Çin'e yüklemeye çalıştı. Bunların bakın tabii ki hepsinin etkisi var ama ana sorun her zaman olduğu gibi para politikası hatalarından kaynaklanıyor. Çünkü arz bazındaki enflasyonu zaten kontrol edemezsiniz ama talep tarafını aşırı güçlü yapmadığınız sürece, yani bu kadar çok para basmasaydınız dünyanın herhangi bir ülkesi fazla para basabilir, bir enflasyon yaratabilir ama o geçici olabilir. Ama dünya rezerv parasını, dünya ekonomisini yöneten Amerika fazla para bastığı zaman bütün dünya fazla bir enflasyona sahip oluyor ve bu bir global etki yaratıyor. O açıdan çok önemliydi ve biz burada 1,5 yıldır bunun gelişini maalesef anlattık ve bunun da stagflasyonla sonuçlanacağını anlattık durduk. Sonunda da maalesef geldi. Şimdi Biden önce Powell'ı suçlamak istemedi ama baktı ki işler ne olursa olsun başka bir çözüm üretilemiyor. Şimdi Powell'ı aniden toplayıp ya bu enflasyon belasını başımızdan al, nasıl alıyorsan ala döndü. Biliyorsunuz bugün Kasım'da ara seçimler var Amerika'da, çok zor işi. O açıdan bu bir görüşmeyle iki görüşmeyle çözülecek gibi değil. İşler daha da sarpa saracak Amerika kanadında kaçınılmaz şekilde. Bunu da nereden görüyoruz? Bakın şu istatistik veri bu hafta yayınlanan Amerikan halkının kişisel tasarruflarının harcanabilir geliri oranı inanılmaz sert bir düşüşte. Yani aslında ne yatırım yapılabilir hali kalmış. O kadar para kalmamış ki kasada. Önce Covid zamanında harcamalar biliyorsunuz elde avuçta ne varsa harcandı. Sonra inanılmaz para basılıp fazla para geldi. Onlar harcandı. Şimdi öyle bir noktaya geldi ki kredi kartı harcamalarını birkaç aydır söz ediyorum. Yavaş yavaş yükseliyordu ve iyice sertleşti. Şimdi artık elde avuçta bir şey kalmadı. Kredi kartlarına yüklendi. Bakın orta sınıf için söylüyorum. En zengin çok büyük para kazandı Amerika'da ama orta sınıf yavaş yavaş varlığı da yok oluyor. Şimdi borsalarda ve kripto paralarda da paraları eridi. O açıdan ciddi sıkıntılar baş gösteriyor, göstermeye de devam edecek. Ev fiyatları da sert düşüşe geçiyor. Ev fiyatları demişken Çin'de ev fiyatları, ev satışlarının verisi geldi.
İnanılmaz sert düşüşler var. Covid zamanındaki, yani 2020 başındaki o sert düşüşlerden dahi daha sert düşüşler var. Bunu da biliyorsunuz geçen Eylül-Ekim ayından itibaren anlatıyorduk. Evergrande videom kanalımda mevcut. Çok önceden anlatmaya başladık. Evet, beni takip edenler biliyor. Zor günlerde, karanlık günlerde yolunuza ışık tutmaya çalışıyorum diyorum her seferinde. Neden? Çünkü bazen çok önceden bazı şeyleri anlatıyoruz. Biraz zaman alıyor gelmesi. Bazen o tip eleştiriler alıyorum ama hiç sorun değil eleştiriler. Yeter ki sizi bu enflasyonist ortamda birazcık koruyabileyim. Evet, bunları söylemişken bir NASDAQ grafiğiyle başlayalım. NASDAQ grafiği 12.500 hala vadeli de kritik seviye. 12.500 üzerinde kaldığı sürece tutunma olacak dedim ama haftanın son günü çok çirkin bir satış geldi. Nereden geldi? 12.940 bölgesinden geldi. Yani o son düşüşün, yani Mart zirvesi, 31 Mart'taki zirveden 15.300'lerden 11.500'lere kadar düştük biliyorsunuz. Neredeyse soluksuz 7 hafta boyunca. Onun bir tepkisi gelmişti önceki hafta. 11.500'den %38 Fibo seviyesine kadar geldik. Buralar tepe olma ihtimali var. Kısa vadede lokal tepe 12.940'ın üstüne atabilirse 13.300'lere doğru bir hareket olacak. Ama makro resim, hep anlatmaya çalışıyorum, değişmiyor. Makro resim değişmediği sürece piyasalarında aşırı iyimser bir senaryoya geçme ihtimali yok. O açıdan aşırı iyimser senaryoları bakmıyoruz ama geçici iyimserliklerden de hasar görmemeye çalışıyoruz eğer aşağı yönlü, short yönlü trade ediyorsak. Zaten long yönde uzun vadeli bir hareket yok ama kısa vadede bir tepki hareketinin gelmesi olasılığını konuşmuştuk. Geldi ama 12.500'ün aşağısındaki ani kapanışlar bunu sonlandırabilir. Yakından takip edeceğiz. Cuma günü çok çirkin bir seans yaşadık. Özellikle tarım dışı istihdam verileri iyi geldikten sonra. Neden? Çünkü iyi gelince Powell'ın eli güçleniyor. Daha sert faiz arttırımları ve sürekli faiz arttırımları devam edebilir. O da başını belaya sokacak çünkü ciddi anlamda duvara toslatacak Amerikan ekonomisini kaçınılmaz son olarak. S&P 4065 trend takip seviyemiz S&P'de. Orada da satışlar geldi. Orada bir 4300 olasılığı hep var. 4150 kısa vadeli hedefti. Oralarda biraz gezdik. 4200'ün üstü de zor ama 4300 maksimum gidebileceği yer olarak görüyorum ben bu hareket içerisinde ama 4065 aşağısındaki herhangi bir kapanış S&P'de tekrar 4000 aşağısını 3900 rakamları hemen getirebilir. 3800 aşağısı zaten yeni uçurumlara 3500'e doğru bir hareketi getirecektir. Dow Jones 32.450 trend takip seviyemiz. Orada da bir tepki geldi ama enerji hisseleri iyi tutunuyor. Çünkü enerji sektörü de var Dow Jones'un içerisinde. Dow'da biliyorsunuz 30 hisse var, daha geleneksel şirketler. Onun için Dow bu ortamda teknolojiye göre biliyorsunuz başından beri söylüyoruz, Nasdaq'a göre falan daha iyi ama görece daha iyi, yeterli değil. Ve tek enerji hisselerinin tutunduğunu, hala tutunabildiğini görüyoruz. Majör bir sert kırılma olmadığı sürece onlar tutunmaya da devam edecek. Sığınma, defansif hisseler sığınma yeri olacak. Ama komple bir leverage, yani kaldıraç boşaltımı, büyük bir satışı olursa ancak o zaman işler her tarafı etkileyebilir. Şimdilik hala o aşamaya geçtiğimizi düşünmüyorum. FED toplantısına doğru yaklaştıkça ama Haziran toplantısına İşler biraz daha sıkıntılı olabilir. Yakından takip etmekte fayda var. Dünyanın en büyük şirketi Apple'ın hissesini biliyorsunuz her hafta bakıyoruz. Orası tam sınırda kapadı. 146 dolar trend takip seviyemiz 145 dolarlarda kapadı. Yani ufak bir sat sinyali ama netleşmesi için hafta başı açılışını görmekte fayda görüyoruz. Biliyorsunuz sert düzeltmeler yaptı 182 dolarlardan 133 dolara. Oralardan tepki verdi. Şimdi buralarda tekrar bitti mi tepki, onu takip edeceğiz. Tesla haftanın son gününde sert düştü. Neden düştü? Çünkü Elon Musk halkın sevgilisi, herkese büyük kar dağıtacağı beklentisiyle geleceği yaratacak vizyoner olarak olacak kişi Tesla'da %10 işçi çıkaracağını açıkladı. O da %9'dan fazla düşüş yarattı sadece cuma günü. İşçi çıkarması ne kadar normal değil mi? Tabii ki ama önemli olan bir küçülmedir işçi çıkarmak. Yani çalışanları demek ki beklentileri son derece negatif önümüzdeki dönemde. Yani demek ki yakın gelecekte öyle inanılmaz sert bir fiyatlama, şu andaki Tesla'nın fiyatlaması ne kadar mantıksız olduğunu anlattığımız zaman çok eleştiriliyorduk. Geleceği göremediğimizle ilgili. Biz geleceği gayet net görüyoruz, hiç merak etmeyin. Mesele fiyatlamaların önümüzdeki 20 yılı, 30 yılı, 40 yılı satın alınmış olmasıydı. Yani 40 yıl ilerisinin fiyatlamasına gelmiş olmasıydı ürünlerin. Yani balonların oluşmasıydı. Hala Tesla'daki balon da çok kuvvetli. Patlama ya namzet hareketler içerisinde ve 700 dolara kadar gevşedik. 745 dolar aşağısında kaldığı sürece Tesla teknik olarak da aşağı sinyali yakmış oldu. 700 dolar biliyorsunuz 620'lerden dönmüştü. Tesla'da çok daha aşağı fiyatları hedeflediğini düşünüyorum. Kaçınılmaz şekilde kayacak fiyatı. Kripto paralara bakalım. Bitcoin 30.500 trend takip seviyem bugün için. Ben bu yayını kaydederken 29.750 idi. Siz bu yayını pazar günü izleyeceksiniz. Cumartesi kaydediyorum. 30.500 aşağısında kaldığı sürece bu hafta da bir tweet attım. Benzerlik gösteriyor önceki düşüşler gibi. Yani orada bir küçük küçük bayraklar oluşturup oluşturup sarkma yapıyor. Böyle aniden bayrağı yukarı kıracakmış gibi bir dip oluşturmuş gibi tepkiler veriyor. Sonra da aşağı kırıyor. Aynısını yine geçen hafta yaptı. O sırada tweetle uyarmaya çalıştım. Ama 30.500 aşağı kırıldığı anda bozuldu. Şimdi 29.000 doların aşağısındaki günlük kapanışlar daha sarkmaları hızını arttırabilir. O açıdan dikkatli olmakta fayda var. Ama buralarda daha oyalanmalar da gelebilir. Onun için onu yakından takip edeceğiz. Teknik olarak ama 30.500 dolar aşağısındaki günlük kapanışların devamı Bitcoin'de bozulmayı gösteriyor. 29.000 dolar aşağısı aşağı kaymanın hızlanmasını gösterir. Biliyorsunuz orada 19.000 dolar minimum bir hedefim var. Daha önce bir 28.000 dolar vardı 48.000 dolardayken orası geldi. Şimdi buralarda bir oluşumlara bakacağız ama 19.000 dolar hala olasılık dahilinde ciddi anlamda çok daha aşağıları daha mümkün ama kademe kademe bakacağız. Şimdilik buralarda bir tutunma eğilimi var. Onu yakından takip edeceğiz. Ethereum daha zayıf. Ethereum'da biliyorsunuz 4800 dolardayken burada yayında, geçmiş yayınlarımda mevcut. Twitter'dan da 1400 doların aşağısına gelmesini beklediğimi söylemiştim. O zaman çok tepki almıştı. Sonradan neden bu hedeflerimiz olduğunu, o uyumsuzluğu ve Fed'in politikalarının parasal genişlemenin risk iştahının nasıl etkileyeceğini filan hep anlatıp durduk. Kademe kademe maalesef Söylediğimize geldi. Maalesef diyoruz çünkü çok insanın canı yandı. Gerek Türkiye'de gerek dünyada kripto paralarda büyük hasarlar oluştu. Üzgünüm ama elimden geleni uyarmaya, buradan kurtarmaya çalıştım. Evet, Ethereum demişken 1828 doların aşağısındaki kapanışların devamı Ethereum'da da benzer baskıyı devam ettirecek. Yukarı 1828 üzerindeki günlük kapanışlar kısa vadede burada bir dip oluşumunu gündeme getirebilir. Kısa vadeli ama tekrar değerlendiririz. Ama şimdilik o oluşum hala yukarıdan baskının devam ettiği, haftalıkların yukarıdan bastırdığı bir grafik olarak gündemimizi meşgul etmeye devam edecek. Ethereum'da orta vadeli hala düşüş trendinin devam ettiğini hatırlatalım. Evet, bu hafta çok lafı uzatmayalım. Önemli haftalara doğru giriyoruz. Haziran ayı sıcak geçecek. FED toplantısı olacak birkaç hafta içinde. Onları ayrı ayrı değerlendireceğiz. Şimdi trend takip seviyelerine sadık kalalım. Buralarda konsolidasyon devam edecek yoksa tekrar düşüşe mi yerini bırakacak? Onu günlük bazda takip etmeye devam edeceğiz. Devrim Akyıl Akademi'de bu arada eğitimlerim devam ediyor. Devrim Akyıl Akademi web sitesine bir göz atın. İlginizi çeken bir eğitim olursa çok çeşitli eğitimler eklemeye çalışıyorum sürekli. Daha yenilerini de ekleyeceğim sonbahar itibariyle ama şu anda yaz içinde bazı çalışmalarım var. Onlara göz atın. Bu zor günlerde, enflasyonist ortamda paranızı korumayı öğretmeye çalışıyorum. En azından para kazanmayı tabii ki hedefimiz ama önce varlığımızı bu zor ortamda korumayı öğrenmek. Evet, hepinize bol kazançlı harika günler diliyorum.